Şimdi gelelim e, şu yan görevlerden birine. Mysterio görevi yani. Neredeyiz lan?
Don't leave! Wait!
Ne oluyor lan?
Just hold on. I'm coming.
Ananla mı? Uuu. Şunu da bitirdik. Bam. Bu da gel. Ne oluyor lan? Nereye geldik am? Bir güç daha yok etmesi. Şunu da şöyle. Hop. Bam. Gel buraya.
It's over.
Aa, bitti. Mükemmel oynamadım mı?
Can't believe I'm out of there.
You're okay.
Fenasal bir oyuncuyum kanka.
Safe and sound.
Hadi çıkalım. Aç kapıyı. İşte bu. yedi. Şimdi ee, e, neydi koleksiyon? Buna bakalım. Son üç tane kalmış. Hemen gidip yapıyoruz. Ee, birinci burada, ikinci burada.
Betsy called again?
Kadın konuşacak ya.
Let's see what she had to say.
Hello, Spider-Man. Uh, I just wanted to let you know that Quentin has agreed to enter some court-monitored counseling to help him with his post-prison transition.
Merhaba örümcek adam. Um, Sadece Quentin bazı...
Finally.
Cole, please be respectful. He's been through a lot.
Sorry. I'm just, I just glad he's getting help, you know.
Anyway, Quentin asked me to pass this along. He thinks he's close to figuring out what's going on.
Uuu.
So just keep up the good work, Spider-Man.
Good on Beck for going into counseling. We all need help sometimes.
Aa, bir tane bundan bulduk. Alalım.
Lucky I found this first.
Şimdi gidebiliriz bence.
Oo, fenasal bir yerde. Lan geçtik, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
You have everything to fear. Torment awaits.
Kimseden korkmayız dostum. Bizim adımız ee, boş ver. Bacım sen korkma.
That's the plan.
Be sure to look both ways before crossing, Spider-Man.
Gel buraya.
Fake Mysterio's getting on my nerves. I wonder if this is how Beck acted back in the day.
Ha güzel, bunları hallettim. Oo. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Hı.
Only skepticism will save you. Okay, mystery person. Keep that in mind.
O geri çağırdı bizi. Niş. Ha.
Why did the spider cross the road? So I could run around.
Çok iyi. Şunu da şöyle alırsa. Şunu da şöyle bitirirsek. Sonuncusu nerede lan?
That's it.
Patates.
Next time you're dead
Uuu. Fena.
I just... I need a minute.
Take however much time you need. You're safe.
Güvendesiniz. Rahat kesilin. O yüzden tamam. Hiçbir şey yokmuş gibi böyle kendinizi bozmak yok. Ha. Şimdi bizim günlük işi düştü sekize. Şey oldu sekize. Çağrı tamamlanana kadar. Ay. Tamam hadi tamamlansın. Bekleyelim kanka. Hı hı hı. Söylenmedi. E, tamamlandı mı çağrı şimdi? Tamamlanmış. Vay anasını. Olaya bak. Olayı kes. Şöyle gidiyoruz kanks.
Come, let me change you forever.
Beni sonsuza dek değiştirmeme izin ver. Mysterio bak kaşınıyorsun kanka.
Let the agony begin.
Yeter bak. Bak yeter. Bak yeter. Tamam yardım edeceğim. Hareket mi edemiyorsun?
I'll free you soon.
Gravity is your ally. I am ilusion.
Looks like I gotta throw them into the void to debug this one. This is crazy! Someone's gotta be messing with these Mysteriums. Based on that last call from Betsy, it seems like Beck and his crew have it almost figured out.
Yanlış bastı. Gücüm boşa gitti.
Aman.
This isn't working. I need to push them over the edge.
Şunu da şöyle halledersek. Tamam. Nereye gidiyorum? Boşuna vakit kaybettik. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
This ends at the beginning. What does that mean?
Neredesiniz lan? Bir saniye.
Got it.
Başardık. Kolaydı kanks. Gram yorulmadım bu arada, onu söyleyeyim.
All good. Just take it easy.
Süreyi yapamadık bir.
You've been through a lot.
Olsun ya. Anlaşıldı. Hadi abicim görüşürüz. Allah'a emanet. Kendine iyi bak, tamam mı? Görüşürüz. Hmm.
Another call from Betsy.
Betsy'den bir telefon daha.
Spider-Man?
Efendim?
Cole and I are a bit concerned.
He said he was gonna kill us.
Bizi öldüreceğini söyledi.
Please, Cole, don't panic.
Hmm. <clears throat>
Spiderman, we found out Quentin lied to us. Instead of going to counseling, he went somewhere else. When we confronted him, he said some threatening things and then left. Hopefully he just needs to cool off, but if you see him or hear from him, can you let us know? Thank you.
Ugh, this just went from bad to worse.
Aa, şurada şundan var lan. Ne iş kanka?
There's a tail in everything.
Havada aldık. Ama düştük. Tamam, güzel. Ee, şimdi map'e bakıyoruz. Sonuncu görev nerede Mysterio'nun? İnan bir fikrim yok. Bulamadık biliyor musunuz?
Hey, I just got a message from our mystery bot tracker.
What'd it say?
I don't know yet. It's using some weird syntax.
Gotta bounce. Sorry. Hmm. Got a new voicemail.
Spiderman, we need to meet.
Buluşmamız gerek ha.
Come to Coney Island. I have an urgent matter to discuss with you.
Well, that doesn't sound like a trap at all. Just hope he hasn't hurt Betsy and Cole.
Hay anasını ya. Bir daha deneyelim. Arkamızda kaldı ama.
All right, gang. Spidey business taken care of. So as I was saying earlier, what'd it say?
I don't know yet. It's using some weird syntax, and there's gaps in the code.
Tam sağımızda örümcek bot var lan, biliyor musun?
I can figure it out. I just need another iced coffee. And maybe a blueberry muffin.
Ne yapıyorum ben?
Didn't see you there.
Selamünaleyküm. Baba geldi baba. Ne yapıyorsunuz lan?
Okay, where's Beck?
Welcome, Spiderman. If you're looking for Betsy and Cole, they are no longer with us.
Ne demek bizimle değiller?
You killed him?
Don't act surprised. You've known from the beginning who you're dealing with.
Ne diyorsun lan sen?
What the?
Ne gülüyorsun lan deli?
Beck.
The name is... The name is... Mysterio.
Ha diyorsun. Zor bir görev.
What happened to you? I thought you were About the future of entertainment.
Oh, I find this highly entertaining. Don't you? I spent years behind bars, waiting for technology to catch up to my vision.
Nerede bu?
And now, thanks to you, my illusions are inescapable.
Whoa!
You are mine for eternity.
Oo.
Uh-oh. Bad guys everywhere. This is like the other illusions. The more baddies I take out, the closer I get to escaping.
Bunları da şöyle hallederse. Ne yapıyorsun lan tepede? Ne yapıyorsun oğlum? Bam!
What? How are you still alive?
Come closer and I'll show you.
Oh, you want to play fetch? Let's play.
Why are you doing this, man?
Ya beynim yandı. Bu ne amına?
You could have used your powers to make the city a better place.
This city never respected my talents.
This isn't how you get respect.
Fear breeds respect. Once they witness my power, the name Mysterio will finally earn.
Kanka beynim yetmiyor benim. Ne oldu?
Beck?
Keep fighting. Keep doubting. It is the only way to defeat him.
Wait. If you're here, and Mysterio's out there.
How is that happening? Oh!
Ya al işte. Neredeyim?
Enough of this! I'll end you myself!
Tamam gel.
You actually think you can defeat me? This is insulting!
Gel amına. Amına şey.
Everything that has happened is because I wanted it to happen!
Gel. Gel.
Now you're just making excuses.
Ananın nikahı. Gel. Gel. Seni çakal. Gel. Oğlum kaçma, erkek gibi dövüşsen anan.
I control everything!
Erkek ol lan biraz.
I am a god! Your reality is what I deem it to be!
Allah. Aman.
Oh, how are you doing this?
Ha ne oldu?
Gel buraya.
Now, and I will spare your life.
No thanks. Giving up isn't really my thing.
Yat aşağı.
It's over.
Büyük final. Ne ötüyor lan? Gizemden kaçış. Hadi kaçalım. Kanka kaçıyorum sizin için.
So, you managed to survive.
Evet.
Doesn't matter.
E bu yol niye bitmiyor kanka?
Alive or dead, you will never escape my world.
Lan yol niye bitmiyor? E geri mi döneceğim acaba? Aa.
Nice try.
Clever spider. You cannot win. I am infinite.
Ebe senin nikahı kanka ya.
When you are dead, the city will finally give me the respect I have earned.
Gel buraya.
You want respect? Then stop on.
Bunu da bir şöyle alalım.
Surprise? Maybe it's time for you to put some respect on my name.
Bom. Gel buraya. Amanı. Sen de şöyle bir finish yapalım. Hop. Sen de gel. Sana da şöyle bir finish yapalım. Bom. Sen de gel. Sana finish yapamıyormuşuz. Çok hareket yapma. Hareketin kralını görürsün ha. Onu versen geri. Amına. Enerji patlaması. Anasını sattım oyunun. Seni de şöyle içine. Gel bakayım buraya. Ya. Ne yapıyorsun lan?
We can't let you do this! Give me everything!
Ne yapıyorsunuz lan? Yakalayamazsın beni. Kandıramazsın beni. Amına ki. Amına ki vuruş attık lan. Aha bitti mi? Ne oldu? Lan ne oldu?
Time to get out of here.
Buradan çıkma zamanı. Çıkabiliyor muyum? Yok çıkamıyorum. Buradan çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum.
The sim is down. Get it back!
I'm trying.
Bak. Hainler.
It was Quentin. He made us do this.
Where is he?
Help. In here.
Nereye kaçıyor? Ha? Sen de ellerini yapıştırdım oraya.
Somebody help. I knew you'd find me.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Hayatı yalan. Atın bunları içeri memur bey.
I still have a lot of questions.
Sor bakalım. Haydi sor sor.
Should clear things up.
Neymiş bu? Ne bu?
So can I tell everyone Mysterio's a good guy now?
Mysterio will always be a villain,
Her zaman kötü bir adam olacak. Anla ki kanka.
just as Spider-Man will always be a hero. It's when you start looking at the people behind the masks that things get messy.
İşler karışır ha.
Good luck, man.
Heval kimdir bu heval? Evet, bunu da bitirdik abi. Hemen bakın Mysterio günlüklerini bitirdik. Uhu. Duman ve an kostüm gelmiş. Neymiş o kostümün adı? Duman ve aynalar kostümü. He, kostümün çirkinliği kestiniz mi? Kardeşim biz sade adamız. Biz kostümlere yer. Nerede? Bu ne kanka? Bu kim? Aha. İğrenç bir kostüm. Yani gayet yeterince iğrenç diye düşünüyorum. Oha! Buldum seni, gel buraya.
You go by Quentin Beck now, too?
Evet. Kafi.